Detay sayfamızı oluşturduk. Listeleme sayfamızı oluşturduk. Şimdi sırada oluşturma, yani create sayfamızda. Bunun için arkadaşlar şeye geliyorum bir kere. Bizim burada kampanya JS'imiz var. Dikkat ederseniz burada bakın sadece aksiyonlardan detay var. Şimdi bizim bir kuralımız vardı operasyonlarda. Eğer biz buraya bunu yazarsak buradaki neredeydi o? Buradaki operasyonları ezmiş oluyorduk. Şimdi projeyi geliştirdiğimiz için şimdilik bunları kaldıralım arkadaşlar. Yani bunu kullanmayalım. Bütün datalar gelsin bize. Sayfamız yenileniyor. Bakın arkadaşlar, hepsi geldi. Burada da ekleme butonumuz var. Yani yeni bir tane kampanya ekleme ama dikkat ederseniz sol alt köşede ana sayfaya gittiğini görüyorsunuz. Bunu da şöyle düzelteceğiz. Data table'a geliyorum arkadaşlar. Burada burayı düzelteceğim. Önce slash'ımı siliyorum. Yani burayı bu şekilde çeviriyorum. Bu artık bir bind olacağı için buraya da iki noktamı koyuyorum. Yani URL kampanya slash new sayfasına gidecek. Şurayı da dinamik yapalım hazır yapmışken. Bununla ilgili butonumuz da vardı. Onu da bu şekilde buraya ekledim. Şimdi bakın arkadaşlar, buraya geldiğinizde kampanya sayfası ve new sayfasına gidiyor. Böyle bir sayfamız olmadığı için hata alıyoruz. Şimdi router JS'imize gidelim. Nerede bizim? Burada. Buraya artık create'i koyabiliriz. Hemen buraya geliyorum ve create'imi de koydum. Şöyle. Şimdilik arkadaşlar buna props modeli göndermeyeceğim. Daha sonra göndereceğim. Şimdi yorumda kalsın. Create bu şekilde listin hemen altına ekliyoruz. Şimdi yine eksiğimiz var arkadaşlar. Biz bunu oluşturduk ama bizim kampanya altımızda, kampanya klasörümüzün altında create diye bir sayfamız yok. Hemen bunu burada oluşturuyorum ve template'imizi oluşturalım şöyle. Hatta şöyle yapalım, view. Şöyle bir tane div koyalım. Create diyelim. Sayfamızın gelip gelmediğini görelim. Ve sayfamızı yeniliyoruz. Şu an bir hata aldık mı? Yok. Kampanyaya gidiyorum. Önce kampanyalar, pardon. Kampanyalara geldim. Yeni bir kampanya ekleyeceğimi söyledim ve artık bakın oluşturma sayfasındayım. Yani şu ana kadar her şey güzel. Şimdi arkadaşlar işimizi görecek basit bir form sayfası oluşturuyorum. Buraya geliyorum. Bunu siliyorum. Bir form tag'i oluşturdum. Submit fonksiyonunu çağıracak. HTML validate'i kapatıyorum. Bir tane kart oluşturdum arkadaşlar burada. İşte yükseklik margin bottom verdim 10 piksel. Title'ımız bize gelen, yani aşağıda name'i tanımlayacağız. Buraya gelecek. İşte mesela kampanya ekleme sayfası olarak gözükecek. Bizim kampanya sayfamızda neler var arkadaşlar? ID, şöyle yapalım, ikisini beraber görelim.
Bakın arkadaşlar, ID'ye ihtiyacım yok zaten, ben oluşturacağım bunu. Oluşturma sayfasında promosyon ID, işte slug var, name'i var, onu unuttum söylemeyi. Description var, image var, start ve end date var. Hepsi burada yer alıyor. Şimdi diyeceksiniz ki image kısmında neden bir text field kullandık? Arkadaşlar şöyle, bizim şu an bir mock API kullandığımız için orada sanırım imaj yükleyemiyoruz. O yüzden sadece oraya biz bir imajın linkini vereceğiz. Daha sonra o linki çekeceğiz. Kullanacağız yani. O yüzden şimdilik böyle kullanıyoruz. Mesela start ve end date ile date picker yapacağız. Şu an böyle ben temel bir şekilde oluşturmaya çalışıyorum. İlk amacım o. Daha sonra bunları component haline getireceğiz daha sonra. Şimdi ikinci adıma geçiyorum. Şimdi bu sayfamda benim neler var arkadaşlar? Hemen onlara bakalım. Kampanya var. Bir kere kampanya sayfası. Promosyon var. Çünkü promosyon neden var? Burada promosyon ID'leri çekeceğim için promosyon var. Yani bir promosyonlardan seçmesi gerekiyor. Rastgele bir promosyon ID giremez. Ve bu modele, yani buna da ihtiyacımız olacak bu fonksiyona şimdilik. Hemen datamızı oluşturalım arkadaşlar. Datamızda neler var arkadaşlar? Buradaki detail, daha doğrusu şunu silelim. Buna ihtiyacımız olmayacak sanırım. Datamız var. Yani buradaki modelimiz bir obje şeklinde ve promosyon listemiz var. Bunu da daha sonra yapacağız. Bu promosyon listemiz bizim promosyon API'ine gidecek. Bütün promosyonları çekip gelecek. O şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi size burada kullanacağımız daha sonra ileride Helper'dan çektiğimiz bir modeli kullanacağız. Daha doğrusu bunu normalde bir metodun içine koyduk ama bunu da böyle kullanabiliyoruz. Daha önceki dersimde böyle yapmamıştım. Bu dersimde göstermek için farklı yöntemler göstermeye çalışıyorum olabildiğince sizlere. Şimdi bir de arkadaşlar buraya bir computed ihtiyacımız var. Bir tanesi name arkadaşlar. Kampanya sayfasının name'ini verecek. Yani şurada kullandığımız. Ve arkadaşlar bir de back to URL, yani ekleme sayfasından tekrar bir önceki sayfaya dönebilmek için kampanyanın root'una dönmesini sağlıyoruz buradan da. Bunu daha kullanmadık ama ihtiyacımız olacak. Ve mounted'umuz kaldı arkadaşlar geriye. Şimdi mounted'da da bütün promosyonları çeken bir tane promosyon yaptım. Neden promosyon yaptım arkadaşlar? Çünkü bir sayfada birden fazla ilişkili tablo olabilir. Mesela burada sadece promosyon ID'ye değil bir ID'ye daha ihtiyacımız olabilir ve o API'ye gitmemiz gerekebilir. O yüzden bunu şu an için böyle yaptım. Yani sıkıntı yok. Sayfamı kaydediyorum. Basic'te görünür olarak arkadaşlar bunları görüyor olmamız gerekiyor. Hatamız var mı? Yok. Burada şöyle bir sıkıntımız var. Hemen bununla ilgili küçük bir düzenleme yapacağım arkadaşlar.
Vue.js'in burada bizim Vuetify'a gidiyoruz. Burada şurada light temada FF'i kaldırıyorum. Yerine arkadaşlar normal pink'i koyuyorum. Yani primary'deki gibi koyuyorum. Çünkü light'ta aslında arka plan beyaz. Kendisi pembe olması lazım. Ve sayfamı yenilediğimde arkadaşlar bakın o rengi oluştu. Yani benim sayfamın rengi. Ama burada bir tane hatamız olacak. Bakın burada menümüz kayboldu. Şimdi bu menümüz için küçük bir CSS yazacağız. O yüzden sidebar'a geliyorum arkadaşlar. Burada benim CSS'imi yazacağım. CSS dosyasında şöyle yapalım arkadaşlar. Bir kere scope kullanıyorum ki başka bir yerde etkilenmesin. Daha sonra biz bunu bir komponent haline de getirebiliriz. Bütün işte bu tarz şeylerde etkili olur. Bunu da anlatırım ilerleyen zamanda ihtiyacımız olursa. Şu an odak noktamız bu değil çünkü çok fazla. Eğer list item aktif olduğunda onun before'undaki background rengi beyaz yap. Opacity'sini bu şekilde çıkart. Ve aynı şekilde list item title her zaman FF'de zorla. Yani import yapıyorum. Şimdi buraya geldiğimde arkadaşlar sayfamı gördüğünüz gibi menü bir kampanya artık hepsi beyaz. Aktif olanın da rengi mesela arkadaşlar açık, biraz daha dikkat ederseniz orada bir opacity var. Şimdi bunları daha sonra da ayarlayacağız. Daha menümüzle ilgili çok işlem yapmadık. Onu da yapacağız. Genel olarak bu dersimizde arkadaşlar kampanya sayfasını oluşturmuş olduk. Basic bir şekilde daha sonra bunları biz ne yapacağız arkadaşlar? Komponente çevireceğiz. Hangi tür bir komponentse o direkt burada dinamik olarak oluşacak.